İyi akşamlar YouTube ailem. Bugün farklı bir video ile birlikteyiz. Ne oldu? Hem yeni iki tane eşsiz güvercinimi göstereceğim, hem de bugün misafirlerim var. Birincisi Mustafa Erkek hocam, ilk yardım uzmanı.
Eyvallah.
İkincisi Refik hocam, beni ziyarete geldiler. Çok çok mutlu oldum. İsterseniz onların yanında ben bu iki güvercini göstereyim. Tabii ilk geldiklerinde biraz şaşırdılar. Yani dediler ya ne işin var filan gibisinden burada, ama yavaş yavaş bana hak vermeye başladılar. Hadi dilerseniz güvercinlere bakalım. Kamerada da bu arada arkadaşlar şu daha önceden video çektiğimiz Turabi arkadaşımız var ya, Muzcu Moto Moto.
İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok dombiş.
Sağ olsun beni yalnız bırakmadı. Hemen güvercinlerimize bir bakalım. Güvercinlerimizin ikisinin de cinsi birbirinden güzel. Hemen bakalım. Hangi cins? Şöyle yapalım. Mükemmel bir rakkas diyelim. Hemen özelliklerini ben size kameraya yaklaştırayım. Kuyruğa bak, kuyruğa. Geriye doğru artık kasılmaktan hayvancağız geriye doğru düşecek. Aydemir Akbaş gibi yürüyor. Bak bak kuyruğa bak, kuyruğa. İki dönüm kuyruk var. Bunlar birazcık yavru. Şimdi bunları kanatsızların içerisine koyacağım. Biri erkek biri dişi diye düşünüyorum. Bir bakalım. Şöyle kanatlar kırpılmış. Gördüğünüz gibi kırpıldığından dolayı uçamayacak ama uçamaması benim için daha iyi. Şöyle görüyor musunuz? Kanada bakın. Doldurmuş. Şimdi bu kutuda olduğu için bir de kaldığı şartlardan dolayı belki biraz sorun yaşıyor. Bak görüyor musunuz? Geriye doğru nasıl atıyor kafasını. Kanatlar kırpıldığı için biraz sorun yaşıyoruz. Dur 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 dur. Bebiş bebiş bebiş. Evet. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. İlk kez görüyorum. Bu rakkasın şöyle yandan baktığınızda kepezi var. Kepezini gördünüz mü? Hemen ikinciyi de alalım. Bu arada arkadaşlar kuşumuzu Mustafa hocamız tutsun.
Eyvallah.
Evet. Gördüğünüz gibi uzun süredir belki kuş tutmamıştır.
Eyvallah. Eyvallah. Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Gerçekten maşallah.
İkinciye de alalım.
Maşallah.
Bakalım. Geriye doğru bu biraz daha büyük.
Oo.
Dostlar bu da bu erkek olan diye düşünüyorum. O dişi olan. Şöyle bakın kuyruğa bakın. Nasıl açıyor değil mi? Harika harika. Şöyle kanatlarını açalım. Bu da tamamen beyaz. Kanatlar kırpılmış. Öbürüne göre biraz daha iri yapılı ve ötüyor. Öttüğü için de büyük ihtimalle erkektir diye düşünüyorum. Yine bu da gördüğünüz gibi kepezi de yerinde. Boynunu öyle bir geriye doğru atıyor ki Diyorum ya, bu kadar güzel bir rakkas olabilir. Bir an için üzülüyordum ama şimdi daha çok seviniyorum. Çünkü gördüğünüz gibi iki tane rakkasım oldu. Kim tarafından oldu diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle tutalım. Nasıl? Yorumlarda bekliyorum ha. Kim gönderdi? Adana'dan benim sosyal medya danışmanım olan Ahmet Yılmaz arkadaşımız getirdi bunları. Gönderdi. Bizim bu dolmuşlarımız var ya, Adana Osmaniye dolmuşlarından gittik aldık. Osman kardeşimiz var otogarda. Sağ olsun. Onun aracılığıyla gittik aldık. Hiçbir problemimiz yok. Bu şekilde sahiplendik. Hadi hep birlikte bunu kanatsızların içerisine bırakalım. Refik hocamla Mustafa hocam da benim artık rüzgarıma kapıldılar. Tabii çok garipsiyorlar. Kamera arkasında bayağı güldüler ama olsun.
Yok, çok mutlu bir an.
Aynen öyle.
Anı yaşamak bu.
Efendim? O işte. Arkadaşlar Tuncay benden seyyar istiyor. Neyse o toplayabilir. Biz hadi gel birlikte kanatsızların içerisine gidelim. Onların içine bakalım. Gel.
Oo, çok güzel yavrularım var ya Halil hocam ya.
Evet burada da. Evet. Gel gel.
Çok harika.
Şöyle bunları bırakalım içeriye. Evet. Şöyle isterseniz ben çekeyim.
Ha.
Bakın arkadaşlar seyyarı rakkasları görüyorsunuz değil mi?
Şu. Oo.
Of, bu kadar da güzel gözükeceklerini hiç zannetmiyordum.
Müthiş. Gerçekten müthiş.
Arkadaşlar türünün bu arada o boyunu titretmeyi görüyor musunuz? Rakkas dediğimiz olay gerçekten bunların ikisinde 10 numara duruyor. Biraz daha geriye katlansa arkaya doğru düşecekler. Vay sizi ukalalar vay.
Bunlar barış içerisinde yaşar mı Halil Hocam?
Yaşa, valla tam bilmiyorum da sanırım yaşar.
Sabaha görürüz de.
Evet.
<laughs>
Ahmet Yılmaz nasıl? Gördünüz değil mi?
Oo. Bir
Oo.
Yürüyüşe bak, yürüyüşe bak.
Wow.
Bu kuşlar Adana'da bir güzellik yarışmasının birincilerinin yavrusuymuş.
Oo.
Umarım bana da aynı şekilde birincilik getirirler. O boyun titretmeyi görüyor musunuz arkadaşlar?
İnşallah. Evet.
Mesela bak şurada.
sanki az önce birbiriyle yarenleştiler böyle, birbirine yaklaştılar böyle, yarenleştiler birbiriyle sanki Halil hocam.
Evet, evet. Evet. Umarım. Kuyruklara bak böyle.
Kabarttılar.
Resmen şey gibi ha, kuyruklarda geriye doğru şey gibi.
Tavus kuşlar gibi, tavus kuşlar gibi.
Aynen aynen. Hem tavus kuşları hem de Tempra 8AK. <laughs> Birazcık.
Erkeğin daha geniş açılıyor sanki Halil hocam.
Evet, evet, evet.
Bak kuyrukları.
Bu arada arkadaşlar, dostlar, Serkangil'in bana göndermiş olduğu kuşlar da burada. Ortama alıştılar.
Bu kırmızı gümüşle o sarı aynalı kuyruğu beyaz dediğimiz bizim. Oo, çok güzel, çok güzel.
Kuyruğu da birazcık kesilmiş mi Halil Hocam?
Kesilmemiş, o biraz yıpranmış.
Ondan dolayı değil mi?
Aha, yıpranmış çünkü dar bir alanda kalmış.
Hmm.
Biz de o yüzden bu kuşlarımızı biraz sıkıntı yaşadık. Bu ara efendim
Ama güzelleşince bir daha kamerada göster bu güzelim kuşlar ama. Kuyrukları bir.
çok çok güzel gerçekten. Ahmet, teşekkür ederim bana bu kuşları gönderdiğin için. Yalnız benim dikkatimi çeken şey şu. Kepezlerinin arkasından ta sırtına kadar sanki böyle at boynu gibi, iyice biraz daha büyütebilsem bir dönse bana doğru. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Kepez sırtından beline kadar iniyor. Hiç beklemediğim kadar güzel olabilecek, bu kadar güzel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Bu arada Refik Hocam, tuttuğun ışık çok işe yarıyor. Ben şimdi bunları güzelce besleyeceğim. Besledikten sonra da rahat bırakacağım. Bu ortamda kalsınlar. Oh oh oh, alışmaya başladılar bile. Ha, bu arada arkadaşlar bakın arkadaki şeyi görüyor musunuz? Hünkâri'yi. Hünkâri de ortama alışmaya başladı. Ha İbrahim Hocam, göğbangolarının arkada bakın artistlik yapıyor, erkeklik yapıyor. Of, havalara bak, havalara. Şu arkadaki bu gördüğünüz göğbango. Acaba bu hareketler ne ya? Ben anlamadım. Arkadaşlar bu hareketler ne? Acaba ikisi de mi erkek bu göğbango dediğim? Pardon. Rakkas dediklerimin ikisi de erkek olabilir. Biri bu. Öbürü de bu. Eğer ikisi de erkekse yapacak bir şey yok, olsun. İkisinin de tarzı, tipi birbirine benziyor. Beğendim. Nasıl hocalarım, nasıl kuşlarım, beğendiniz? İlk defa böyle bir ortama
Harika, çok güzel. İlk
Müthiş bir şey.
girdiniz.
defa ben böyle bir kuşu ilk defa gördüm.
Gerçekten müthiş bir şey.
Evet.
İlk gördüğüm kuş yani. Hiç güvercinlerle takılırım ama bu güvercini ilk defa gördüm. Çok harika. Valla çok zevkli bir şeymiş bu ya.
Evet. Evet.
Hoşuma gitti.
<laughs>
Bundan sonra sık sık ziyarete geliriz Halil Hocam.
Başım üstüne. Bir de gidelim şu seraya bakalım.
Peki olur, gidelim bakalım.
Hadi. Şu yan taraftan gidelim. Turabi hocam sen de gel bir bak. Sera nasıl olmuş? Seraya. Ben bu arada ara ara size bununla ilgili bilgi veriyorum. Çemberler takıldı. Hani geçen gün daha direkler dökülmüştü. Direkler döküldükten sonra hani su terazisiyle yapılmıştı. Şimdi çemberler takıldı. Takıldıktan sonra şu oluklar var ya, oluklar yapıldı. Şimdi onlar iyice kaynaklanacak. Su buradan gelecek, ta dibe kadar gidecek, oradan dökülecek, tahliye olacak. Yan tarafa da klipsler takıldı. Bu klips dediğimiz şeyler şu, naylon dediğimiz bu hani sera naylonunu Bu klipsleri yandaki o düz boruların hepsine tek tek çakılacak plastik yardımıyla. Bakın direklerimiz de 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi çemberlerin de ortasından ta sonuna kadar böyle kemer şeklinde gidecek ki birbirine eklensin. Eklendikten sonra o borularla sağlamlaştırılsın. Bu direkler de daha sonra tekrar revize edilecek. Revize edildikten sonra olay bitecek. Ve biz naylonu da çektik miydi? Alın size 10 numara 5 yıldız bir dönümlük ejder meyvesi serası. Bu arada Uğur kardeşim bana şey demiş, hani doğada yaşam belgeseli. Vallahi bizim bu iş doğada yaşam belgeselinden daha zor. Çünkü bayağı bir emek var. Artık 24 saat yetmiyor. Yetmediği için de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hameş Ajans, yazdığın yorumlarla beni çok mutlu ediyorsun. Erdoğan Alçoltekin sağ olasın. Yani o kadar çok arkadaş var ki hepinizin ismini söyleyemiyorum. Bu arada Rafael, Royal, Hayri. Yani teşekkür ederim. Yorumlarınızla beni hiç boş bırakmıyorsunuz. Yakup Filo Güvercin, Gökhan Çelik kardeşim, Yasin Gök kardeşim. Yani o kadar çok isim var ki hepsini hatırlayamıyorum ama hepinize birden toplu teşekkür etmek için bir gün bir video çekeceğim inşallah. Bakın çember ta bir dönüme kadar ortalama 32 metre uzunluğu olan bir yerimiz bitmek üzere. Bugün iş sonu bitti. Bakın gördüğünüz gibi bunun üzeri kapandıktan sonra olay bitecek. Bu yan tarafına da karar aldık arkadaşlar. Tamamen mısır ekmeği düşünüyoruz. Çünkü hayvanların yemi açısından mısır en kolay yetişecek olan bitki. Geçen gün bıldırcınlarımızdan ikisi daha kaçtı. Doğaya kaçtı. Umarım yaşıyorlardır. Size daha iyi hizmet verebilmek için tek ricam olan beni yalnız bırakmamanız, abone olup paylaşmayı ve hepsinden önemlisi beni ben yapan yorumlarınızı unutmuyorsunuz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın dostlar.